bin dokuz yüz doksan beş yılında Teksas'ın küçük bir kasabasında, lisesinde oldukça popüler olan on altı yaşındaki bir kızın cansız bedeni bulundu. Bunun bir çocuk kaçırma veya karşılıksız aşk cinayeti olduğu düşünülürken, arkasından çıkacak olan hikaye bambaşkaydı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Teksas'ın ufak bir kasabası olan Mansfield'dayız. sekiz bin nüfuslu bu küçük kasabada genç Adrian Jones, Mansfield Lisesi'nde öğrenciydi. Herkesin tanıdığı, öğretmenleri ve arkadaşları tarafından çok sevilen Adrian, anne babası ve iki kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Birbirlerine sıkı sıkıya bağlı bir aileydi. Adrian'ın ebeveynleri oldukça katıydı. Onun sürekli güvende olduğundan emin olmak istiyorlardı. Akşam ondan sonra telefonunu bıraktırıyor, erkek arkadaşı olmasına izin vermiyorlardı. Bu aile, buna rağmen çocuklarına çok çok katı yasaklar koyan ebeveynler de değildi. Ama kasabadaki diğer ebeveynlere kıyasla biraz kontrolcü davranıyorlardı. Kasabada hırsızlık, uyuşturucu kaçakçılığı gibi durumlar sık yaşanıyor, bu da ebeveynlerini tedirgin ediyordu. dört Aralık günü Jones ailesi için her şey sıradandı, işe ve okula gitmek için hazırlanıyorlardı. Adrian'ın annesi Linda, kızının çalar saatinin defalarca çaldığını duydu, sesin kesilmemesi üzerine yatak odasına girdi. Odada kimse yoktu, yatak dağınık görünmüyor, Adrian orada uyumamış gibiydi. Linda, kızının sabah saatlerinde koşuya çıkmış olabileceğini düşündü. Hızlıca evlerinin girişine gitti ve ayakkabılarının hala evde olduğunu fark etti. Daha önce kızlarının eve geç saatte geldiği olmuştu ancak dışarıda geceyi geçirmez, geçiremezdi. Okulunu aramaya karar verdi ve Adrian'ın sınıfta da olmadığını öğrendi. Daha sonra çalıştığı restoranı aradı ama yine genç kızdan iz yoktu. Linda bir şeylerin yolunda gitmediğini anladı ve kızının kaybolduğunu bildirmek için polisi aradı. Bu sırada başka bir olay meydana geldi. Saat yedi civarında, Seaton'dan Mansfield'e giden yolun onuncu kilometresinde, bir çiftçi araç kullanırken yerleri değiştirilmiş dikenli telleri fark etti. Onları tekrar yerine koymak için yaklaştı. Dikenli telin biraz ilerisinde gördükleri ise onu dehşete düşürecekti. Bunun bir insan vücudu olduğunu anladı ve hemen polisi aradı. Müfettişler olay yerine geldi. Genç kızın cesedi tarlada sırt üstü yatıyordu. Geniş bir tişört ve spor şortu ile gördüklerinde bu kıyafetin bir gecelik olabileceğini düşündüler, çünkü ortada ayakkabı yoktu.
Bacaklarındaki çiziklerden de anlaşılacağı gibi, kurban dikenli telin üzerinden geçmek zorunda kalmıştı. Başından şiddetli bir darbe almış, yüzünde ise yaralar vardı. Daha fazla sonuç için cenazesi otopsiye gönderildi. Muayene sonucu, kurbanın kafatasından travmaya neden olan bir darbe aldığı doğrulandı. Ama ölümünün nedeni bu değildi. Boynunda boğulma izleri ve mağdurun mücadele ettiğini gösteren çizikleri gördüler. Öyle ki ölümünün nedeni almış olduğu iki kurşundu, biri yanağında ve diğeri alnında. Saat on bir civarında, Mansfield'da dahil olmak üzere, kurban ile ilgili tüm bilgiler polis karakollarına gönderildi. Şehirde bir şok dalgası yayıldı. Anne babası, akrabaları ve sınıf arkadaşları bu haberle birlikte yıkıldı. Lisesinde hayat durma noktasına geldi. Polis zaman kaybetmemeliydi ve ebeveynlerini sorguya aldı. Ebeveynler bir gün öncesinin gayet normal bir akşam olduğunu söyledi. Adrian akşam yemeğinden sonra ödevini yaptı, sonra erkek arkadaşı Tracy'yi aradı. O akşam onu aramaya hakkı vardı. Ancak daha sonra annesi başka bir çağrı aldığını söyledi. Annesi ona kimden olduğunu sorduğunda, koşu takımından arkadaşı olan David cevabını aldı. Sonra akşam saat on otuz civarında telefonunu kapattı, yatağa gitti. Müfettişler David'i sorgulamak için ayrıldı. David Graham, on yedi yaşında, aynı Adrian gibi mükemmel bir karakter ve kişiliğe sahipti. Çok iyi bir öğrenci, her zaman kurallara saygılı ve başkalarına yardım etmeyi çok severdi. Aynı zamanda Sivil Hava Kuvvetleri'nde stajyerdi, çünkü hayali pilot olmaktı. Polis o akşam yapmış oldukları telefon görüşmesiyle sorguya başladı. Ancak David onlara Adrian'ı hiç aramadığını söyledi. O gece akşamı kız arkadaşıyla geçirmiş, kurbanla hiçbir teması olmamıştı. Mazereti ve Adrian'ın arama geçmişinde numarasının olmayışı sayesinde polis onu şüpheliler listesinden çıkardı. Sorgu sırası gencin erkek arkadaşı Tracy'deydi. Dedektiflerle sorunsuz işbirliği yapmayı kabul etti, doğrulanmış ve onaylanmış bir mazereti vardı. Bir gün önce yaptığı aramayla ilgili olarak Adrian ile konuştuğunu doğruladı. Görüşme sırasında başka bir arama geldiğini söyleyen Adrian telefonu kapatmıştı. Ancak verdiği ismi duydu, başka bir lise öğrencisi olan, okuldan arkadaşı Brian Macmillan. Brian'ın ona aşık olduğunu da ekledi, sürekli onunla konuşmaya çalışıyor, iş yerine gidiyor ve Adrian için saplantılı olmaya başlamıştı. Bunu duyan polis, genç adamı şüpheliler listesine ekledi ve Tracy'yi serbest bıraktı. Brian'ı sorgulamak polisler için zor olacaktı, çünkü bipolar bozukluk gibi çeşitli problemler, anksiyete bozukluğu ve özellikle hafızasını bozan alkolle ilgili sorunları vardı.
Brian, sorgulamanın en başında yalan makinesinden geçmeyi kabul etti. Ama Brian'ın babası, çocuğu reşit olmadığı için buna karşı çıktı, polis onu zorlayamazdı. Brian'ın ağzından çıkan bir cümle tüm okların kendisine yöneltilmesine neden oldu. İfadesinde, Adrian'ın kafasına cisimle vurulduğu için üzgün olduğunu söyledi. Ancak bir problem vardı, Adrian'ın cinayetiyle ilgili bilgiler, basın ile paylaşılmamıştı. Bu bilgiyi nereden biliyordu? Polisler risk almak istemediler ve onu özgür bırakmayacaklardı, hakkında tutuklama kararı çıkardılar. Brian gözaltında birkaç hafta geçirdi, babasının yalan dedektörü testini kabul etmesi gerekiyordu, sonunda kabul etti. Ve sürpriz bir şekilde testi geçmeyi başardı, böylece serbest bırakıldı. Brian'ın serbest bırakılmasından sonra, polisin elinde kayda değer hiç ipucu yoktu, ortalıkta dolaşan dedikodular vardı ancak hiçbiri sonuca götürmüyordu. Ortada bir katil vardı, kasabada hayalet gibi dolaşıyordu. Dava, soğuk dava olarak tarihe karışmak üzereyken, Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda yeni bir boyut kazandı. Polislere bir telefon geldi. Bu çağrı, Maryland'de bulunan Annapolis donanmasındandı. Öğrencilerinden biri olan Diane Zamora, erkek arkadaşı David hakkında karanlık gerçeklerden bahsetmek istediğini söyledi. Bir sohbet sırasında David, zamanında çok güzel bir ilişki yaşadığını, bu güzel ilişkinin sevgilisini öldürmesiyle sonuçlanacak kadar ileri gittiğini söylemişti. Hemen bu durum dedektiflere bildirildi, araştırmalara başladılar, oklar onları bir yere götürüyordu. David'in lise takımında oynadığı, bir genç kızın öldürüldüğü Mansfield kasabası. Hemen Mansfield Polis Departmanı ile temasa geçtiler, Annapolis'teki dedektifler hemen çifti sorgulamaya başladı. Diane Zamora, donanmada başarılı bir öğrenciydi, kendini geliştirmek için çok çalışıyordu. O her zaman olgun davranıyor, diğer arkadaşları gibi boş etkinliklerle vakit kaybetmiyor, başarısına odaklanıyordu. Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte, David ile ortak akşam devriyesinde buluştular. Daha önce birbirlerini tanımıyorlardı çünkü aynı lisede değillerdi. Çok geçmeden aralarında bir frekans uyumu oldu. İkisi de hırslı, başarılı bir öğrenciydi. Boş zamanlarında beraber vakit geçirmeye başladılar. David, Diane'in hayatında önemli bir unsur haline geldi. Adeta bir ruh eşi, hayatının erkeği gibiydi. Bunu kanıtlamak için çift, nişanlandı ve eğitimlerini tamamladıktan sonraki evlilikleri için plan yapmaya başladılar.
bin dokuz yüz doksan altıda Diane Deniz Akademisi'ne, David ise Hava Kuvvetleri'ne girdi. Ve onlar evlenmeyi beklerken ilişkileri güzel bir şekilde devam ediyordu. İlk bakışta bu çiftte şüpheli hiçbir şey yoktu. İkisi parlak bir gelecek vaat eden, başkaları tarafından takdir edilen ve iyi karşılanan bir çiftti. Ama Diane'in bu ihbarından sonra, ordunun komutanı David'i çağırdı ve onu sorguya çekti. Yapılan tüm suçlamaları ise reddetti, kız arkadaşım ne dediğini bilmiyor diyerek suçlamalardan kurtulmaya çalıştı. Hava kuvvetleri ona başka seçenek bırakmadı ve yalan makinesi testine girecekti. David başarısız oldu. Daha sonra son derece nadir görülen bir istekte bulundu. Kendi ifadesini yazmak, bunu yapmaya hakkı vardı ve sonunda müfettişlere dört sayfa itiraf sundu. Diane de sorgulandı ve David'in itirafı karşısında sırasıyla olanları anlattı. Diane ve David'in toksik olarak tanımlanan çok yakın bir ilişkisi vardı. Erkek arkadaşını aşırı sahipleniyor ve neredeyse herkesten kıskanıyordu. Bu ilişkinin mükemmel olmasını istiyor, hiçbir şeyin mutluluklarını engellemesini istemiyordu. David, Diane'e evlenmeden önce cinsel birliktelik yaşamak istediğini söyledi. Diane çok tutucu olduğu için bu isteğini reddetti, çünkü dindar bir ailede büyümüştü. Kararına saygı duymasını istedi, aynı inançları paylaşmayan David'e ise bu çok abes geldi. Ancak ona anlayış gösterip kararını kabul etti. Aylar sonra bu anlaşma bozuldu. Aralık ayında bir tartışma sırasında David, ona bir kızı kulübünden eve götürdüğünü, araba ile karşıya geçirdiğini ve dönüş yolunda onunla cinsel birliktelik yaşadığını söyledi. David'in bahsettiği kız ise Adrian'dı. Diane ihanete uğramış hissediyordu ve ona bağırmaya başladı. Bu itiraftan çok acı çekiyordu. David üzgün görünüyor ve ona ilişkilerini kurtarmak için her şeyi yapmaya hazır olduğunu söyledi, ne isterse yapacaktı. Diane tek bir çözüm görüyordu, böylece onların ilişkisi yeniden saf ve güzel olacak, mutlu bir şekilde hayatlarına devam edeceklerdi, birini öldürmesi gerekiyordu, Adrian. Genç adam bunu duyunca şok oldu, yine de bunu yapmayı kabul etti. Onların ifadesine göre, plan ilk başta Adrian'ı tuzağa düşürmekti, filmlerdeki gibi boynunu kırmak ve cansız bedenini göle atmaktı, ama plana göre gitmeyen bir şeyler vardı. üç Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Adrian, telefonda Tracy ile konuşuyordu. David onu aradı ve kişisel sorunları olduğunu, tavsiyesine, dostluğuna ihtiyacı olduğunu söyledi. Ailesinin haberi olmamasını istedi, bu onların sırrı olarak kalacaktı. Kız kabul etti ve uyuma bahanesiyle odasına gitti. Saat on iki otuz civarında herkes uyuduktan sonra dışarı çıktı. David evin önüne geldi ve Adrian'ı aldı.
Birkaç kilometre gittiler ve ıssız bir yolda David arabayı kenara çekti. İki genç konuşmaya başladı, Adrian koltuğunu yatırdı ve David onu öpecekmiş gibi eğildi. Bu sırada arabanın arkasına doğru hareket etti. Adrian'ın bilmediği şey, onların araçta tek başına olmadığıydı. Diane arabanın içinde saklanmıştı, David ona seslendiğinde ortaya çıktı. Diane sinirden deliye döndü ve Adrian'a cinsel birliktelik yaşayıp yaşamadıklarını sordu. Evet cevabını alan Diane ona bağırmaya başladı. David tepki verdi ve Adrian'ı yakalamaya çalıştı. Adrian ve David mücadele ettiği sırada, Diane arka tarafta olan dumbbell'lardan birini aldı ve kafasına vurdu. Adrian araçtan inip uzaklaşacak güce sahipti ve boş araziye doğru yürümeye başladı. Ama aldığı darbe buna engel oldu, daha fazla yürüyemedi ve yere düştü. İki genç panik yapmadı, hala yaşayıp yaşamadığını kontrol etmesi için Diane, David'e gitmesini söyledi, yoksa Adrian'ı öldürmesi gerekecekti. David bir silah aldı ve iki el ateş etti. Çift araca geri döndü, birbirlerine seni seviyorum dediler ve eklediler, bunu yapmamalıydık. Ama sakinliklerini koruyorlardı, araca gidip kıyafetleri çıkardılar, aracı temizlediler. Bu itirafların ardından, iki genç tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay yerinde kullanılan silah David'in çatı katında bulundu. Yargılanmalarını beklerken, ikisi de itiraflarını değiştirdi ve birbirlerini suçlamaya başladı. İki sanığın ayrı davaları olacaktı. Diane'in davası Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde başladı. İfadesinde suç mahallinde bulunduğunu itiraf etti, ancak cinayete katılmadığını iddia ediyordu. altı saatlik davadan sonra suçlu bulundu. David'in duruşması ise Şubat ayında gerçekleşti ve savunması da çok karışıktı. Tıpkı Diane gibi ifadesini birkaç kez değiştirdi, duruşma sonunda suçlu bulundu. Verilen cezalar, Teksas eyaletinde bunun büyük bir suç olduğunu gösteriyordu. Ya hapse gireceklerdi ya da ölüm cezası alacaklardı. Ama Adrian'ın ailesi ölüm cezası almasını istemedi. Kendi çocuklarının ölümü zaten çok ağır gelmişti, başka ailelerin hayatının paramparça olmasını istemediler. David ve Diane sonunda mahkum edildi. kırk yıl hapis ve en erken iki bin otuz altı yılında şartlı tahliye talebi. Hapishanede Diane başka bir mahkum olan Steven ile evlendi. David ile ilgili olarak iki bin on sekiz yılında papaz olmak için ilahiyat okumaya başladı. Bu durum basının çok ilgisini çekti. Bu üç gencin önünde parlak bir gelecek vardı ama hikayeleri yarım kaldı.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Sizin bu dava hakkındaki yorumlarınız neler? Ailesi katillerin kaderini belirlerken, aileleri üzülmesin diye ölüm cezası istemedi. Öyle ki David ve Diane kahpeleri çocuklarına acımamıştı. Roman yazarı Stefan Zweig'ın da dediği gibi, vicdan baki kaldıkça, hiçbir günah affedilmiş sayılmaz.